Merhaba arkadaşlar, bugün utangaçlığımızı yeneceğiz. Bol su için spor yapın ve güneşi selamlayın. Böyle videolar çekiyor olsam şu an çoktan 1 milyon takipçim olmuştu. Fakat o zaman sadece sizi kandırmış olurdum. Hayır, bizim takipçiyle ya da parayla işimiz yok. Biz gerçek kişisel gelişimin peşindeyiz. Bugün sizlere bir psikolog olarak utangaçlığınızın üstesinden gelmek için yapabileceğiniz psikolojik tekniklerden bahsedeceğim. Ve bunları yaparken bizzat kendi terapilerimde kullandığım yöntemleri aktarmaya çalışacağım size. Utangaçlık ve çekingenlik ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Sevdiğin kıza açılamamak, kendini istediğin gibi ifade edememek, zam istemek için patronunla konuşamamak, arkadaş ortamındaki o sessiz çocuk olmak zorunda kalmak. Seni çok iyi anlıyorum güzel kardeşim. Emin ol bunların hepsini ben de yaşadım. Fakat bugün bunun üstesinden geliyoruz ve bunu birlikte başarıyoruz. Konumuz birazcık derin. O yüzden kahvenizi alın ve arkanıza yaslanın. Bu arada arkadaşlar, videomu ilk defa izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Ben Alptuğ Şeker. Yıllardır kişisel gelişim, erkek gelişimi, romantik ilişkiler, spor, tarz, moda gibi konularda araştırma yapan bir psikoloğum. Ve tek derdim sizi erkek kardeşlerim olduğunuzdan bir tık daha üst seviyeye çıkarmak. Eğer senin de istediğin buysa doğru yerdesin. O yüzden videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutma. Hazırsanız başlayalım. Utangaçlığın üstesinden gelmek için yapman gereken ilk şey kafandaki utangaç etiketinden kurtulmak. Ne demek istiyorum? Hepimizin kafasında çevremizi ve kendimizi tanımlamak için kullandığımız bazı etiketler var. Mesela yolda yürürken iyi giyinmiş birini gördüğümüzde otomatik olarak onu kafamızdaki çalışkan, başarılı insan etiketiyle bağdaştırıyoruz ve ona göre yargılıyoruz. O insana olan yaklaşımımız, düşüncelerimiz ve davranışlarımız o sanki saygıdeğer bir insanmış gibi şekilleniyor. Bu etiket kendimiz için de geçerli. Eğer sürekli kafanda kendine utangaç biri olduğunu söylersen günün sonunda ister istemez utangaç biriymişsin gibi davranacaksın. Yani karakter yapın öyle olmasa bile kendi içinde sürekli tekrar ettiğin için ve çevrene kendini öyle yansıttığın için eninde sonunda karakter yapın utangaç olarak tanımladığın davranış örüntüleriyle eşleşmeye başlayacak. Kafanda kendinle alakalı sürekli bu etiket olacak çünkü. Bak burayı iyi dinle. Kendini gerçekleştiren kehanet deniliyor buna psikolojide. Biraz karışık bir durum. Ama şöyle anlatmaya çalışayım sana. Mesela insanlar beni beğenmeyecek, reddedecek ve yalnız kalacağım korkusuyla dışarı çıkmıyorsun ve kendini eve kapatıp yalnız kalmayı tercih ediyorsun. Ve bu korku yüzünden, bu yalnız kalma korkusu yüzünden kimseye yakınlaşamadığın için günün sonunda yalnız kalmış oluyorsun. Çünkü daha işin ilk başında yalnız kalmaktan korktuğun için kimseye yaklaşmadın ve aslında bu yüzden yalnız kaldın. Yani anlatmaya çalıştığım şey biraz kısır döngü. Her neyse, konuya dönecek olursak ilk adım olarak kendimizi ben utangaç bir insanım diye tanımlamaktan vazgeçerek başlıyoruz. 2 numara. Utangaç insan yoktur. Utangaç durumlar vardır. Komple bir kişilik olarak utangaç olman ya da utangaçlık olarak tanımladığın karakteristik özelliklerin hepsine sahip olman mümkün değil. Kişilik dediğimiz yapı çok karışık ve binlerce farklı özelliklerden oluşan, ufak dalların bir araya getirerek oluşturduğu bir bütündür. Yani kendini sadece ben utangaç bir insanım diye tanımlayamazsın. Bu mümkün değil. Çünkü şöyle düşün, utangaç bir insanım diyorsun ama günün her saati utangaç mısın? Sürekli başın eğik böyle utanarak mı geziyorsun etrafta? Ya da annenden bir şey isterken utanıyor musun? Ya da markete ekmek almaya gittiğinde utanıyor musun? Abi bana bir ekmek verir misin? Hayır, bunları gayet normal bir şekilde yapabiliyorsun. Hatta özellikle iyi olduğun bir işi yaparken çok daha özgüvenli ve çok daha alfa bir erkek gibi davranabiliyorsun. Mesela çok iyi futbol oynayan birisin diyelim.
Halı sahada pas isterken utanıyor musun? Hayır, aksine iyi yaptığını bildiğin bir işi yaparken çok daha özgüvenli oluyorsun. Bu da demek oluyor ki sen genel olarak utangaç bir insan değilsin. Sadece utangaçlık olarak adlandırabileceğimiz davranışlar sergilediğin belirli durumlar var. Sadece günün belirli saatlerinde utangaçsın yani. Mesela sevdiğin kızla konuşmaya çalışırken ya da kalabalık bir ortamda bir şeyler söylemeye çalışırken ya da iş görüşmesinde vesaire vesaire. Öncelikle bu durumları tespit ederek başlıyoruz. Senden oturup düşünmeni ve hatta yazmanı istiyorum. Ben hangi durumlarda utangaç davranışlar sergiliyorum? Bu durumları tespit ettikten sonra üstesinden gelmek için özel çaba harcamanı istiyorum senden. Yani mesela kadınlarla konuşurken utanıyorsan dış görünüşünü iyileştirmen, daha fit bir vücuda sahip olman ya da kadınlarla nasıl konuşulacağını öğrenmen gibi gibi gibi. 3 numara, akışkan karakteri kontrol etmeyi öğren. Hiç şeyi fark ettiğin oldu mu? Ailenin ya da akrabalarının yanındayken dünyanın en uslu, en mülayim insanısın. Oturuşuna, kalkışına, hareketlerine çeki düzen veriyorsun ve dikkat ediyorsun. Tabii babacığım, nasıl istersen. Fakat arkadaşlarının yanına gittiğinde bir anda dünyanın en pislik insanına dönüşüyorsun. Yani baban arkadaş ortamındaki halini görse büyük ihtimalle adamın kalbine iner. Bunun sebebi karakter dediğimiz kavramın akışkan ve değişken olması. Yani beynimiz içerisinde bulunduğumuz ortamın gerekliliklerine adapte olabilmek için kişilik örüntümüzü ve davranışlarımızı değiştirebiliyor. Yani tabii ki Ben 10 karakteri gibi gittiğimiz her ortamda farklı bir karaktere dönüşmüyoruz. Özümüz aynı. Özümüzde biziz. Fakat içerisinde bulunduğumuz ortama göre hal hareketlerimiz, davranışlarımız, hatta düşüncelerimiz bile değişme eğiliminde olabiliyor. Senden bu akışkan karakteri kontrol etmeni istiyorum. Nasıl mı? Rahat olduğun bir ortamda, mesela arkadaş ortamı. Kendini gözlemlemeni istiyorum senden. Arkadaşlarının yanındayken hissettiğin o rahatlık duygusunu, lan acaba şöyle bir şey dersen benim hakkımda ne düşünürler diye endişelenmediğin o rahat arkadaş ortamını iyi gözlemlemeni ve utangaç olduğun bir ortama girdiğinde bu rahatlık duygusunu o ortama uyarlamanı istiyorum senden. Bu bir anda olabilecek bir şey değil tabii ki. Mesela diyelim işte bir kızla konuşurken kendini çok gergin hissediyorsun. O kız sanki senin günlük hayatta her zaman konuştuğun bir aganmış gibi düşünmeni istiyorum senden. Kendini buna inandır. Yani gidip tabii ki kıza agalarına davrandığın gibi davranma. Bahsettiğim şey o değil. Demek istediğim şey kendini rahat hissettiğin bir ortamdaki o rahatlık duygusunu utandığın bir duruma aktarabilmen, uyarlayabilmen. Mesela başka bir örnek verelim. Çok gergin bir ortamdasın. İş görüşmesine gittin. İş görüşmesine girdiğin odayı arkadaşlarınla her zaman muhabbet ettiğin sıradan bir yermiş gibi kodlamanı istiyorum senden. Nasıl mı? Çok basit. Arkadaşlarınla olduğun mekandaki eşyaları, ne bileyim işte duvar rengi, masa şekli, oturma düzeni vesaire. Bu tarz çevresel eşyalarla kendini utangaç hissettiğin ortamdaki diğer eşyaları birbirine benzetmeni istiyorum senden. Böylelikle beynin rahat ve tanıdık bir mekanda olduğunu düşünecek. Dolayısıyla utangaçlık duygunun yavaş yavaş azaldığını göreceksin. 4 numara. Kendini dışarıdan hayal etmek. Utangaç insanların en çok şikayet ettiği durumlardan birisi de bir mekana girerken insanların arasından yürümeye çekinmeleridir. Bu hiç başına geldi mi? Kalabalık bir ortama girerken şu an herkes bana bakıyor ve beni yadırgıyor hissiyatında bulundun mu hiç? Eğer böyle hissettiysen merak etme, bu çok yaygın bir durum. Fakat çözümü çok basit. Öncelikle bu durum sana neden rahatsızlık veriyor biliyor musun? Çünkü diğer insanların seni dışarıdan nasıl gördüğüne dair sağlıksız düşüncelere sahipsin. Yani aklında o insanların senin hakkında ne düşündüğünü düşünüyorsun.
Ve bu durumda senin özgüvenini düşürüyor. Yani dışarıdaki insanların seni böyle özgüvensiz bir biçimde yürüdüğünü ya da dışarıdan çok çirkin gözüktüğünü hayal ediyorsun. Kısacası insanların ne düşündüğüyle değil de insanların ne düşündüklerini zannettiğinle alakalı bir durum bu. Peki bu durumu nasıl yeneceğiz? Öncelikle odana bir kamera koy ve sonra bu kameranın karşısında yürüme antrenmanları yap. Tabii ki özgüvenli bir biçimde yürümeyi öğrenmen gerekiyor. Hemen göstereyim, çok basit. Omuzlarını geri alıyorsun, göğsünü dışarı çıkarıyorsun, başın dik ve rahat bir şekilde, kendini kasmana gerek yok. Kollarını hafif sallayarak gayet rahat bir şekilde yürüyebilirsin. Kamera karşısına geç ve bunu dene. Defalarca. Tekrar tekrar dene. Bir süre sonra kamera açısına baktığın zaman, yani insanların seni dışarıdan gördüğü açıyla kendine baktığın zaman insanların seni nasıl gördüğünü, nasıl algıladığını zihninde berraklaştırmış olacaksın. Dolayısıyla artık diğer insanların seni dışarıdan nasıl gördüğünü kafanda canlandırabildiğin için bu tarz sağlıksız düşüncelerden kurtulacaksın. İşte tam olarak bu beynimizi kandırmak dediğimiz olay oluyor. Sana bu bilgiyi benden başka kimse anlatmaz. O yüzden kıymetimi bil. Ve son maddeye geçmeden önce bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. Hadi son maddeye geçelim. Beşinci ve son maddemiz. Yapana kadar taklit et. Davranış bilimiyle ilgilenen bilim insanları çok uzun bir zaman zihnin davranış üzerindeki etkilerine odaklandılar. Yani eğer özgüvenli bir mentaliteye sahipsen doğal olarak davranışların ve hareketlerin de özgüvenli ve kendinden emin oluyor. Yani zihnin nasılsa davranışların da bu zihninin bir yansıması oluyor. Bu çok doğal. Fakat bir süre sonra çok ilginç bir şey keşfediyorlar. Zihnin davranışları etkilediği gibi davranışlar da zihni etkileyebiliyor. Özgüvenli biri olmasan bile eğer özgüvenli gibi davranırsan, özgüvenli rol yaparsan zihnin bir süre sonra gerçekten de sen özgüvenli biriymişsin gibi düşünmeye başlıyor. Yani aslında rol yaparak, taklit yaparak beynini kandırıyorsun. Peki bu durumu utangaçlığı yenmek için hayatımıza nasıl uyarlayacağız? Çok basit, aynalama taktiği yaparak. Şimdi ufacık bir bilim dersi yapalım hemen. Beynimizde ayna nöronları denilen sinir hücreleri var. Ayna nöronlar bir kişinin başka bir kişinin davranışlarını gözlemlediğinde kendi beyninde benzer davranışları tetiklemesine sebep olurlar. Yani sen kendine güvenen güçlü bir karakteri gözlemleyip onu taklit etmeye çalıştığında bir süre sonra senin beynin de o özgüvenli kişinin beyniyle aynı şekilde çalışmaya başlıyor. Çok ilginç değil mi? Alfa bir erkeği taklit ederek alfa erkek oluyorsun yani kısaca. Bu yüzden bu aynalama taktiğini yapmak için çevrendeki özgüvenli erkekleri iyi gözlemleyip taklit etmeni istiyorum senden. Bu bir arkadaşın olabilir. Okulunda ya da iş yerindeki herhangi biri olabilir. Ya da bunu dizi karakterlerini, film karakterlerini gözlemleyerek de yapabilirsin. İlla gerçek bir kişi olmasına gerek yok. İzlediğin filmlerdeki alfa karakterleri taklit etmek de aynı etkiyi yaratacaktır. Hemen sana birkaç film önerisi vereyim. Cingöz Recai filmindeki Ayhan Işık, Casino Royale'deki James Bond, Top Gun filmindeki Tom Cruise karakteri ya da Suits dizisindeki Harvey Specter karakteri. Bu karakterlerin davranışlarını, yürüyüşlerini, konuşma tarzlarını iyi taklit edebilirsen eninde sonunda senin de onlara yavaş yavaş benzediğini ve özgüveninin arttığını, dolayısıyla utangaçlığının azaldığını göreceksin. Evet benim yakışıklı kardeşlerim, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.